Ya bu çocuk bir şey yemedi.
Evet, bunalıma girmiş olabilir. Kukuş! Oğlum sen niye yemek yemiyorsun?
Gel küçük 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 küçük.
Kukuş diye sesleneceksin. Ayrıca domates yemez ki o.
Hıyar. Aa. Ne yiyor bu beyefendi?
Kendi special edition mamasını tercih ediyor. Ayrıca salam sever. Salam var mı?
Vallahi salam bitti.
He, vardı yani.
Yani bir ara vardı sanki.
Ya Kürşat, sen nasıl yaşıyorsun burada Allah aşkına canım kardeşim?
Niye, ne varmış? Ferah bir bodrum katıdır.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bu binaj ustasıyım. Fakat işten kovulduk.
Aa, neden?
Vallahi ekonomik kriz dedi, bir şeyler dedi, siktiri çekti affedersin.
Artık burada yaşamanı istemiyorum Kürşat. Buna izin veremem.
Vay, nerede yaşayacaktım?
Bana gel. Benim kocaman evim var. İkimize de yeter. Abi kardeş gül gibi geçinir gideriz.
Yok ben gelmem.
Neden?
Vallahi ben gelmem.
Tamam da neden?
Çünkü gelmeyeceğim için o yüzden dolayı gelmem.
Öf, çok inatçısın Kürşat. Aynı babama çekmişsin.
Hele hele. Anam da inatçı, ben anama çekmişim.
Kızgın mısın babama seni bıraktı diye?
Yok.
Belli belli. Hadi kalk gidiyoruz. Burada ben de bunalıma gireceğim, az kaldı.
Ya bu çocuk bunalıma girince hep böyle mi yapıyor?
Aa, Kukuş. Ne kadar ayıp oğlum, gel buraya bakayım. Çık yukarı. Çık yukarı.
Hep sikti bacağımı. İt oğlu it.
Yaşamayı seviyor.